Ben eski aslında yazılıyordu, öyle baktım. O her zaman manevi müftüsü Sayın Hasan Mezarcı Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz. Zevkle dinleyeceğiz. Bizi kırmadılar, buraya kadar geldiler. Biz memnunuz. Kendilerine hürmetlerimizi ifade ediyoruz. Buyurun hocam.
Sağ olun. Kemal'in düzeninin ürünü. Her geçen gün daha da batıyoruz. E soruyorum yani Türkiye şimdi iyi noktaya mı geldi? Bugün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Bir Laz fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine, ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? He? Yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? <laughs> Gördünüz mü? Ha şimdi mesele bu. Yani batıyor batıyor. Şaka değil. Ve, ve Türkiye batıyor. Altı oka Atatürk ilke ve inkılapları diyorlar. Atatürk ilke ve inkılapları dedikleri neymiş? Bu Halk Partisi'nin altı oku. Bugün bu anayasanın değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif dahi edilemez maddeleri var ya, bu Halk